Çizmeli Kedi Sabah gazetesinin hediyesidir. Bir değirmenci yaşıyormuş. Bu değirmencinin üç oğlu varmış. Büyük oğulları tembel, küçük oğulları çalışkanmış. Değirmenci yaşlanmış, günün birinde ölüvermiş. Değirmenciden oğullarına bir değirmen, bir eşek ve bir kedi kalmış. Büyük oğul değirmeni almış, ortancı oğul eşeği istemiş. Ortancı oğul eşeği istemiş, küçük oğula da kedi kalmış. Kısa süre geçmiş. Büyük oğlan değirmeni, ortancı oğul da eşeği satmış. Her iki oğul da çok tembelmiş, hiç çalışmıyorlarmış. Küçük oğul durumu düşünmüş. Sadece bir kedim var. O da hiçbir işe yaramaz. Ben ne yapacağım? Nasıl karnımı doyuracağım? Birdenbire kedicik konuşmaya başlamış. Sevgili efendim, sakın üzülmeyin. Siz yeter ki benim istediklerimi yerine getirin. Bunun karşılığında ben de sizi çok memnun ederim demiş. Kedi konuşmasına devam etmiş. Sizden bir çuval ve bir çift çizme istiyorum. Sizi zengin etmek için istediklerim sadece bunlar. Küçük oğul pekala, istediklerini sana vereceğim. Cebimde kalan son parayla bir çuval ve bir çift çizme alabilirim diye cevap vermiş. Kedi sahibinin aldığı çizmeleri giymiş. Küçük oğul kendisine sen artık çizmeli kedisin demiş. Kedi de sahibinin önünde saygıyla eğilmiş. Sonra çuvalı sırtına almış, ormana doğru gitmiş. Çizmeli kedi ormana varınca çuvalla bir tuzak kurmuş. Çok geçmeden meraklı bir tavşan çuvalın içine girmiş. Çizmeli kedinin kurduğu tuzağa yakalanmış. Çizmeli kedi tavşanı alarak sarayın yolunu tutmuş. Doğruca kralın yanına gitmiş. Majesteleri, ağzınıza layık bu tavşanı size sunuyorum. Onu size efendim Karabaş Markezi gönderdi demiş. Kral bu isimde birini tanımıyorum. Ama tavşan etini çok severim diye memnun memnun gülümsemiş. Ertesi gün çizmeli kedi kralı tekrar ziyaret etmiş. Bu kez de yakaladığı iki bıldırcını krala sunmuş. Kral bu hediyelerden de çok memnun kalmış. Karabaş Merkezi hediyeleri için çok teşekkür ettiğimi söyle demiş. O günden sonra çizmeli kedi pek çok kere kralı ziyarete gitmiş.
Her defasında efendisine saygı ve sevgilerini belirterek armağanlar götürmüş. Günler geçmiş, bir gün çizmeli kedi efendisini ırmak kıyısına götürmüş. Sahibine lütfen bugün her dediğimi yapın. Şu andan itibaren adınız Karabaş Markizi olacak. Şimdi lütfen elbisenizi çıkarıp ırmağa girin ve yıkanın demiş. Değirmenci oğlu kedinin neler yapmak istediğini anlamamış. Çizmeli kediye güveniyormuş. Onun sözünü dinleyip soyunmuş ve ırmağa girmiş. Çizmeli kedi de sahibinin elbiselerini saklamış. O sırada kral ve kızı arabalarıyla oradan geçiyormuş. Çizmeli kedi birdenbire avazı çıktığı kadar başlamış. İmdat! Yardım edin! Efendim Karabaş Markiz'in elbiseleri çalındı. Kral hemen arabasını durdurtmuş. Çizmeli kedi krala sevgili majesteleri efendim Markizi burada yıkanıyordu. Birdenbire bir hırsız gelip elbiselerini çaldı. Şimdi kendisi ırmaktan çıkamıyor demiş. Kral derhal değirmencinin oğlu için saraydan güzel elbiseler getirtmiş. Değirmencinin oğlu bu elbiseleri giyince çok yakışıklı olmuş. Kralın kızı delikanlıyı görünce çok beğenmiş. Kral uzun süredir kendisine hediyeler gönderen bu genç adamı arabasına almış. Çizmeli kedi krala majesteleri Karabaş Markiz'in şatosuna buyurmaz mıydınız diye sormuş. Kral bu daveti memnuniyetle kabul etmiş. Hep beraber yola çıkmışlar. Çizmeli kedi arabanın önünden hızlıca hızlı koşmuş. Yol kenarında gördüğü köylülere kral bu tarafa geliyor. Size bu tarlanın sahibi kim diye sorunca ona Karabaş Markiz'in deyin yoksa sizin başınızı kestirir demiş. Çizmeli kedi biraz ileride bir çoban rastlamış. Çoban da kral sorsa otlattığı koyunların Karabaş Markiz'in olduğunu söylemesini tembihlemiş. Kral az sonra büyük tarlaların yanından geçmiş. Köylüler tarlaların kime ait olduğunu sormuş. Onlar da Karabaş Markiz'in diye cevaplamışlar.
Biraz ilerleyince kral yemyeşil çayırlarda otlayan sağlıklı koyun sürülerini görmüş. Bunların da sahibini sormuş. Çoban bunu duyunca Çoban aynı cevabı vermiş. Kral Markiz'in. Bunu duyunca Kral Markiz'in çok varlıklı bir genç olduğuna inanmış. Kral Markiz'in çok varlıklı bir genç olduğuna inanmış. Bu arada Çizmeli Kedi tüm bu tarlanın ve koyunların gerçek sahibi olan kötü büyücünün şarkısını vermiş. Büyücünün karşısında saygıyla eğilmiş. Arkadaşlar, ben bu kedi çok akıllı bir kedi olduğundan onu alkışlayacağım. Evet, devam edelim. Kaybettim çıktı. Ha, tamam, buldum. Dünyanın en ünlü büyücüsü, çok zengin ve güçlü olduğunu duydum. Size saygılarımı sunarım demiş Çizmeli Kedi'nin. Güzel sözleri büyücünün hoşuna gitmiş. Çizmeli Kedi, sayın büyücü, üzülerek söylüyorum. Sizin için bir kötü söylenti duydum demiş. Kötü kalpli büyücü meraklanmış. Neymiş bu söylenti diye sormuş. Kapanıyor. Neymiş bu söylenti diye sormuş Çizmeli Kedi. Sizin çok yaşlandığınız, bu yüzden de eskisi kadar büyü yapamadığınız söyleniyor cevabını vermiş. Kötü büyücü bunları duyunca çok sinirlenmiş. Kedi, bir zamanlar kendinizi bir aslan dönüştürebildiğinizi duymuştum. Bunu hala başarabiliyor musunuz demiş büyücü. Beni izle diyerek aniden kocaman bir aslan oluvermiş. Çizmeli Kedi korkuyla titremiş ama hemen kendini toparlamış. Sizin gibi güçlü bir büyücünün kocaman bir aslan olması zor değildir herhalde. Peki ya ufacık bir fare olabilir misiniz demiş.
Büyücü kendisini kanıtlamak istiyormuş. Hemen ufacık bir fareye dönüşmüş. Çizmeli kedi o anda farenin üstüne atılmış. Onu yakalayıp bir lokmada yutuvermiş. Bu sırada kralın arabası şatoya varmış. Çizmeli kedi koşarak onları karşılamış. Kral ile kızı şatonun görkeminden çok etkilenmişler. Kral değirmencini, arkadaşlar yazım hatası var. Değirmencinin oğlu ne olacak? Değirmencini. Neymiş, değirmencin miymiş? <laughs> Öyle gibi yapmışlar ama yanlış yazım hatası var. Değirmencinin oğluna bu muhteşem şato da sizin mi Karabaş Markizi diye sormuş. Kralın kızı da hayranlıkla çevresini izliyormuş. Kral Karabaş Markiz'i çok beğenmiş. Kralın kızı ile Markizi birbirlerine aşık olmuşlar. Kısa kralın kızı Markiz ile evlenmiş. Markiz çizmeli kediye yardımları için teşekkür etmiş. Hep birlikte mutlu yaşamışlar. Kanalıma abone olmayı beğenmeyi unutmayın. En büyük. Arkadaşlar bu kedi çok güzel bir kedi olduğundan ve akıllı bir kedi olduğundan onu alkışlayacağım. En büyük kedi bizim kedi. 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 En büyük.